Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün var ya, biliyorsunuz bir sürü e, polis istasyonları var Los Santos'ta, değişik değişik, ama bir tanesinde özel böyle bir enerji içeceği var arkadaşlar. O enerji içeceğini içtikten sonra vücudumuza öyle değişik şeyler oluyor ki, öyle manyak şeyler yapıyoruz ki, bak arkanızda gördüğünüz binaya bile bak göreceksiniz bunu, tırmanabileceğim arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmadan normal şöyle bir şekilde tırmanacağım. Çok ama çok değişik bir enerji içeceğiymiş. Hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Hadi otuz bin beğeni yapıyorduk neredeyse. Bundan önceki bölüm, bu bölüme otuz bin beğeni gelir. Arkadaşlar bu arada inanılmaz çok yeni destekçilerimiz, V I P'lerimiz geliyor arkadaşlar. Yorum kısmına yorum attım mı orada rozetleriniz, rozet kazanıyorsunuz. Eğer abone olursanız bakın kimler TÜRKPRO ailesine katılmış. Buradan Neşe'ye, Dilek, Muhammed, Zeynep, Canan, Ümit, Engin ve Hamza'ya çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Dün TÜRKPRO ailesine katılmış. Bakalım bugün kimler katılacak? Katılmak istiyorsanız yorum kısmına girin. Orada bir link bıraktım. Oraya tıklayın. Oradan ya V I P takipçi olursunuz, ya süper takipçi olursunuz, ya da en büyüğü TÜRKPRO ailesine katılırsınız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Bakalım yarın kimin isimlerini okuyacağım. Bas. Takipçi ol. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. O zaman bakın şimdi buraya normal günde işte kola koyuyorlar veya değişik değişik herkesin içtiği içecekleri koyuyorlar, tamam mı? Ama sabaha doğru değişiyor bu arkadaşlar. Bakın şimdi sabah şöyle bir beş yapalım. dört böyle beşe doğru yapalım. Ee, şimdi direkt oraya gideceğim arkadaşlar. Bakın şu an sabahın körü. Işıklar falan halen açık. Yavaş yavaş böyle e, güneş falan geliyor. O yüzden güneş gelmeden oraya gidelim, o içeceğimizi içelim ve ondan sonra göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah değiştirmemişlerdir. Çünkü saat böyle altı yedi gibi değiştiriyorlar oradaki enerji içeceklerini çıkartıyorlar ve ondan sonra normal kola koyuyorlar arkadaşlar. Herkesin içtiği işte asitli içecekler koyuyorlar. Çekil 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 çekil. Acelem var. Abi çekilin, abi çekilin, abi çekilin, abi çekilin. Zentorno'ya gidiyoruz. Zentorno hızlı ama buradanmış. Oh! Bas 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 bas. Let's go, let's go, let's go. Buradan da gidiyor, buradan da gidiyor. Öbür taraftan da gidiliyormuş ama. Neyse buradan gidelim. Abi çekil. Ee, nerede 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 nerede? Tamam geldim. Tamam. Çekil çekil abi çekil. Abi, abi çekil. Acelem var, çekilin işte lan. Allah polisler. Tamam normal sürüyorum. Sabah saat kaç şu an? altı yirmi geçiyor, yetiştim. yedide yeni içecekleri koyuyorlar arkadaşlar. Bakalım olacak mı, hep beraber göreceğiz. Şimdi koşmayın biliyor musunuz? Sıkıntı olmasın. Şimdi peşimden falan gelirler. Sizin ne içtiğinizi biliyorum oğlum. Şimdi göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Buraya geliyorsunuz. Şurada normal e, kola falan filan olur. Bakın içiyoruz. Bak bak.
Duydunuz mu? Duydunuz mu sesi? Oha, bir sürü yazı falan geldi ama duydunuz mu sesi arkadaşlar? Böyle değişik bir ses geldi. Bakın şimdi. İnşallah olur. Bilmiyorum oluyor mu olmuyor mu ama bakacağız. Şöyle bir koş baba, bir zıpla. Oho! Oldu, yemin ederim oldu. Arkadaşlar oldu. Oha şuna bak lan. Oha oha. Abi ninja gibi, şuna bak. Abi şu ateş, şuna tırmanabiliyor muyum? Hadi canım. Abi çıkıyoruz. Hop. Abi size ne dedim ben? Çıkabiliyoruz yukarıya arkadaşlar. <laughs> Çıktık yemin ediyorum. Efsane oldu bu. Arkadaşlar şimdi bakalım değişik bir şeyler var mı? Şöyle bir gündüz yapalım. Enerjimizi içtiğimize göre şöyle biraz daha saat on iki falan yapalım. Aynen. Böyle çok güzel. Şimdi biraz ortalık katalım mı arkadaşlar? Şöyle bir atla aşağıya. Allah belanı vermesin. Oo! Vay! Şimdi kavga falan edebiliyor muyum abi böyle? Dur bakayım bir. Uy abla sana vurmayacaktım ya. Oh! O tutuyorum böyle, havada tutuyorum. Havada tutuyorum. Uy! O ne lan? Abi o ne? Abim gel, öyle yere yatma. Öyle yere yatma. Senden bir yukarı çıkalım mı? He? <laughs> Abi şuna bak. Arkadaşlar bu içeceği içmeyin. Vallahi bak neler yaptığınızı kendiniz de görüyorsunuz şu an. Abi. Abi şuna bakar mısınız? <laughs> Yemin ediyorum bu içecekten uzak durun arkadaşlar. Böyle bir psikopata dönüşüyorsunuz işte. Abi bu ne? Şuna bak, adamı ta yukarı götürdüm. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Oha! Oy! Gördünüz değil mi arkadaşlar? Gel. Baba benim resmimi çekiyor. Gel. Seni de bir yakalayayım gel. Seni fırlatma var mı fırlatma? Var. Oha! Uy ne fırlattım lan adamı. Abla çekil şuradan ya, önüme geçme. Arabayı falan alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Aa polis. Polis bey. Polis dur. Allah, polis bey alacaktım, seni almayayım. Dur. Polis bey. Heh. Aldım. Vallahi polis aldım. Oh shit. Polis. Aa polisler kapalı mı? Ha kapalıymış, dur. Aç şunu. Polis bey. Polis bey. Beni sinir etme polis bey. Enerjinizi içtim. Ne yaptığınızı biliyorum polis bey. Zıpla. At. Uy. Allah iki pol Allah iki yıldız. Tamam gelsinler gelsinler. Fight is fight baby. Böyle geçerim ben. Oha! Atlayışı gördün mü baba baba? Şunun üstüne çıkılıyor mu? Vallahi çıkılıyor. Vallahi çıkılıyor, şuna bak. <laughs> Ulan maymun gibi oldum ya. Oo! Nerede nerede?
Aldım vallahi aldım. Gel gel gel, seninle bir yukarı bir gezintiye çıkalım gel. Gel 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 gel. Ateş ediyorlar. Gel gel gel. Ne oldu lan? Ateş ediyorlar. Nereden ediyorsun sen? Geliyorum lan. Geliyorum geliyorum. Atacağım bunu. Uzağa atacağım. Hop. Gönderdim. Uy. Nereden vuruyor bunlar? Gördüm gördüm gördüm. Allah ezme lan ezme lan. Oha ne kadar çok polis dolmuş lan burası. Felaket çok dolmuş ha. Al lan. Gönderdim bak da nereye gitti. Oha düşmedi. Abi ninja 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 baby. Oha şu taklalara bak. Böyle yakalarım var imkansız abi. Mesela buraya geliyorlar, beni arıyorlar şimdi. Çık şöyle yukarı hop. Spiderman'im yemin ediyorum. Şuna bak. Hadi.
Come on, let's go.
Gel arkamdan gel, arkamdan gel, tırman. Gel. Sessizlik. Niye? Gelemiyorlar çünkü abi. Abi bu içecek efsaneymiş yemin ediyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çek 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 çek. Silah ol. Oh. Nice sweet su diyor. O ne lan? Press T to change. T'ye bas diyor. T'ye bastı mı ne oluyor? Aa değişik bir şey gelmiş. Geliyorum. Allah. Neredesin? Biri bana ateş etti. Ana yukarı çıkıyorlar. Şunlara bak. Hop. Allah. <laughs> Çık çık çık.
How you not see me? L S P D!
Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor bak.
Oh no!
Uy. Yukarı mı çıktınız siz? Yukarı çıkmış. Geliyorum, bekle bekle. Bekle bekle. Gel burada buradayım buradayım gel. Daha, daha yukarı çıkmanız lazım beyler. Paraşütü niye açtın? Allah belanı versin seni. Paraşütü açtı ya durduk yere. Gel gel gel. Gel lan sen kimi vurmaya geldin? Şunu ben atayım mı? Dur onları atayım mı? Onları atacağım şimdi. Attım. Oha! O yukarı çıktı lan. Yukarıda kaldı. Bak şu taklaları falan da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Havalı havalı da atlayabiliyorsunuz. Bah. Gel abi seni de bir yukarı göndereyim. Seni de yukarı gönderdim. Ölmüyor ki adamlara bak. Kaç canlısınız lan? Şuna bak. Bak. Atıyorum ama pek bir şey olmuyor gibi. Attım onu da. Gel sen de gel sen de gel. Vurma lan vurma. Bak aldım bak şimdi atacağım duvara atacağım bak. O oluyor mu? Bak yine kalkıyor ya. Pek bir şey olmuyor ha. Ha oldu. Gel lan gel. Joe Jetsu kafamdan yedim kurşunu bu arada. Öfle gönderdim, kapı kırıldı ta. Oha! Araç patladı lan. O nasıl oldu? Gel böyle.
Nobody messes with me. You animal!
<laughs> Vallahi yemin ederim maymun gibiyim şu an ya. Gel lan. Al lan. Var mı orada başka? Gel. Al lan.
No way. My trainer will be
Of. Oh, oo, arabaya bak. Gel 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 gel. Gel. Git lan sen şu tarafa bir.
Don't make me
Aha düşmüyor. Bir şey olmuyor adama bak ya. Aldım. Aldım ve bah! Ne oldu? Patlar değil mi? Oha oğlum bir bekle ya. Bir bekle, geçiyordum burada ne güzel ya. Çöpün içine girebiliyor muyum? Şu binanın üstüne çıkalım ya. Ne olur ne olmaz şimdi. Arkamdan geliyorlar. Çıkalım yukarı. Oo, her şey patladı. Halen üç yıldız ha. O kadar polis öldürdüm. Sadece üç yıldız verdiler halen. Halen atış diyorlar. Helikopter geliyor. Gel. Kaçma. Niye kaçıyor bu? Niye kaçtı bu? Bu ne? Ha bu şey. Geliyor mu bunlar? Gelin baba gelin, aşağıdayım. Yukarıdayım daha doğrusu. <laughs> Sen çok kaşındın, gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Sen çok kaşındın baba. Sen çok kaşındın. Seni şöyle bir bam! Bir göndereceğim baba. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz bir beğeni butonunuzu alırım. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Bu enerji içeceğini kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi TÜRKPRO'da kalın. Aa, helikopterdekini alabiliyor muyum lan? Dursana be. Deneyelim. Aa, çıkamadım. O ne lan? Helikopter biraz daha yaklaş. Yukarı çıkıp helikopterdekilerini almaya çalışacağım. Oha, bir de pilotu yakalıyor muyum abi? Dur. Yaklaştım. Aldı mı? Alamıyorum. Alamadım ya. Ya alamadım. Dur. Dur. Neredesin abi? Nerede lan bu helikopter? Abi gör. Ha burada. Alamıyorum, alamıyorum. İmkansız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kaç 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 kaç. Abi ninjanın ninjası olduk ha.